Merhaba, büyük konuları en basit, en anlaşılır haliyle ele aldığımız bu bölüme hepiniz hoş geldiniz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden insanlık tarihinin belki de en temel sorusuna dalalım. Her şey nereden geldi? İşte fiziğin bu soruya verdiği cevap gerçekten de akıllara durgunluk veriyor. Her şey ama her şey tek bir sonsuz yoğunlukta bir noktadan başladı. Evet, doğru duydunuz. Buna büyük patlama teorisi diyoruz. Yani evrenimiz o ilk patlama anından beri sürekli ama sürekli genişliyor. Şöyle düşünün, zamanı geri sarsak bütün galaksiler, yıldızlar, her şey küçülüp o tek bir noktaya geri dönerdi. Peki iyi, güzel de o başlangıç anı tam olarak nasıldı? Yani tek bir nokta nasıl oldu da koskoca bir evrene dönüştü? Bu zaman çizelgesindeki sayılar gerçekten inanılmaz değil mi? Yani saniyenin akıl almaz küçüklükteki kesirlerinden bahsediyoruz. Evrenin ilk anları hayal bile edemeyeceğimiz bir hızla soğuyup temel kuvvetlerin birbirinden ayrıldığı bir süreçti. İşte bu anlar sonradan gelecek olan her şeyin ama her şeyin temelini attı. Düşünsenize, daha göz açıp kapayamadan saniyenin trilyonda birinin trilyonda birinde bugün bildiğimiz maddenin temel taşları yani protonlar ve nötronlar ortaya çıkmıştı bile. Şimdi büyük patlama teorisinin en büyüleyici yanı ne biliyor musunuz? Sadece bir teori olmaması. Kanıtları şu an bile kelimenin tam anlamıyla her yanımızı sarmış durumda. İlk büyük kanıtımız Edwin Hubble'ın yaptığı devrim niteliğindeki bir gözlemden geliyor. Hubble, teleskobuyla uzak galaksilere baktığında çok tuhaf bir şey fark etti. Bu galaksilerden gelen ışık olması gerekenden biraz daha kırmızıydı. İşte buna kırmızıya kayma diyoruz. Bu ne anlama geliyor? Tıpkı yanınızdan uzaklaşan bir ambulansın siren sesinin giderek pesleşmesi gibi bir ışık kaynağı da sizden uzaklaşıyorsa ışığının dalga boyu uzar ve kırmızı renge doğru kayar. Yani evet, galaksiler bizden kaçıyor. Bir balon benzetmesi durumu harika özetliyor aslında. Yani ortada bir patlama merkezi yok. Genişleyen şey uzayın ta kendisi. Uzayın dokusu genişliyor. Ve en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Balonun üzerindeki hangi noktada olursanız olun, diğer tüm noktaların sizden uzaklaştığını görürsünüz. Yani evrenin bir merkezi yok, her yer merkez. Gelelim ikinci kanıta ki bu bence daha da inanılmaz. Bu kanıt evrenin doğumundan kalma gerçek bir yankı. Bilim insanları ona boşuna büyük patlamanın fosil ışığı demiyor. Bu ışıma, evrenin yaratılışından arta kalan o ilk parıltı. Adeta kozmosun sadece üç yüz seksen bin yaşındayken çekilmiş bir bebeklik fotoğrafı gibi düşünebilirsiniz. O zamanlar inanılmaz sıcak olan evren, soğudukça bu ilk ışığın dalga boyu da uzadı ve bugün bize mikrodalga olarak ulaşıyor. Ve işin en ilginç yanı ne? Hani şu eski tüplü televizyonlarda kanal bulamayınca çıkan karıncalanma vardır ya, işte o parazitin çok küçük bir kısmı aslında evrenin doğumundan kalan bu yankının ta kendisiydi.
Peki, evren en başta saf bir enerji yumağıysa, bugün etrafımızda gördüğümüz bütün bu şeyler, yani madde, temelde neden oluşuyor? Yapı taşları neler? Parçacık fiziğinin standart modeline göre evrendeki bütün parçacıklar iki ana aileye ayrılıyor. Fermiyonlar ve bozonlar. Kafa karıştırıcı isimler gibi gelebilir ama aslında mantık çok basit. Fermiyonlar maddenin tuğlalarıdır. Yani dokunabildiğiniz her şey onlardan yapılır. Bozonlar ise bu tuğlaları bir arada tutan harç, yani kuvvetlerin kendisidir. Biri madde, diğeri o maddeyi etkileyen kuvvet.
Ve işin en şaşırtıcı kısmı da bu. Bütün bu karmaşık evreni, yani sizi, beni, gezegenleri, yıldızları inşa etmek için sadece ve sadece üç temel tuğlaya, yani üç fermiyona ihtiyacımız var. Bunlar yukarı kuark, aşağı kuark ve elektron. Bu kadar. Bu basit tarifle iki yukarı ve bir aşağı kuarkı birleştirince protonu, bir yukarı ve iki aşağı kuarkı birleştirince de nötronu elde ediyoruz. Bütün madde bu kadar basit bir tariften çıkıyor.
Tuğlalarımızı öğrendik. Şimdi sıra geldi bu tuğlaları bir arada tutan o evrensel harca, yani bozon parçacıklarının taşıdığı temel kuvvetlere.
İşte bu gördüğünüz dört kuvvet, evrenin bütün oyun kurallarını belirliyor. Bir atomun çekirdeğinin içindeki o minicik alandan tutun da galaksilerin devasa yörüngelerine kadar her etkileşimi bunlar yönetir. En güçlüsü atom çekirdeğini bir arada tutan güçlü nükleer kuvvet. En zayıfı ise şaşırtıcı gelebilir ama kütle çekim kuvveti. Kısacası bu dört kuvvet evrenin adeta anayasasıdır. Her şey bu kurallara uymak zorunda.
İşte bütün hikaye aslında bu iki şeyin, yani madde tuğlalarının, fermiyonlar ve kuvvet harcının, bozonlar, bir araya gelip o muhteşem dansı yapmasında yatıyor. Gelin şimdi bu dansın adımlarına, yani bir atomun nasıl inşa edildiğine bakalım. Bakın ne kadar zarif bir yapı. Her şey en altta, kuarklarla başlıyor. Güçlü nükleer kuvvet devreye giriyor ve bu kuarkları birbirine yapıştırarak protonları ve nötronları oluşturuyor. Sonra bu proton ve nötronlar bir araya gelip atomun o yoğun çekirdeğini meydana getiriyor. Daha bitmedi. Sırada elektromanyetik kuvvet var. Bu kuvvet de elektronları o çekirdeğin etrafında bir yörüngeye oturtuyor. Ve işte karşınızda kararlı bir atom. Gördüğünüz, dokunduğunuz her şey bu basit adımların bir sonucu.
Şimdi buraya kadar her şey harika. Evrenin yapı taşlarını, onu bir arada tutan kuralları anladık gibi. Ama şimdi sıkı durun çünkü en akıl almaz kısım şimdi geliyor. Az önce anlattığımız her şey, yani bütün o kuarklar, elektronlar, fotonlar, yıldızlar, gezegenler, siz, ben, kısacası bildiğimiz ve gördüğümüz her şey, evrenin tamamının sadece ve sadece yüzde dördünü oluşturuyor.
Bu da bizi gerçekten kışkırtıcı bir final sorusuyla baş başa bırakıyor. Evrenin bildiğimiz bu yüzde dörtlük kısmını açıkladık. Peki ya göremediğimiz, ne olduğunu bilmediğimiz o geri kalan devasa yüzde doksan altılık kısım? Yani karanlık madde ve karanlık enerji. Onlar ne?
Bildiğimizi sandığımız her şeyin aslında resmin ne kadar küçük bir parçası olduğunu fark etmek hem biraz ürkütücü hem de inanılmaz heyecan verici. Çünkü bu demek oluyor ki evrenin en büyük sırları çözülmeyi bekliyor.